Merhaba arkadaşlar. Bugün yaprak sarması yapıyorum. Bu yaprak sarmasının farkı limon suyu ve nar ekşisi kullanmadan sadece üzüm koruğuyla tatlandıracağım. Tam mevsimi, mevsimindeyken üzüm koruğunu kullanmak istedim. Bütün malzemelerimi hazırladım. Hemen yapımına geçiyorum. Tavama soğanları alıyorum. 4 adet iri soğan doğradım. Üzerine 1 su bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Tavamı ocağa alıyorum. Ocağımı yaktım. Soğanlar cam gibi parlayıp yumuşayana kadar pişiriyorum. Soğanlar yeterince pişti. Gördüğünüz gibi soğanlar böyle parlıyor. Üzerine 1 yemek kaşığı biber, 1 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçayı da yağda biraz pişirdikten sonra üzerine yıkayıp süzdüğüm 2 bardak pirinci ekliyorum. Pirinci de biraz kavurduktan sonra üzerine 1,5 bardak su ekliyorum. Hemen ocağı kısıp kapağını kapatarak pirinçlerin suyu çekmesini bekleyeceğim. Suyunu çekmiş. Şimdi sırasıyla baharatlarını ekliyorum. Salçam tuzlu olduğu için tuzu az ekleyeceğim. 1 çay kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber, kekik, sumak ve karabiber. Sizler damak zevkinize göre baharatları ayarlayabilirsiniz. 1 yemek kaşığı nane. İyice karıştırıyorum. Baharatları iyice pirinçlere yedirdim. Şimdi ocağı kapatıp içine yarım demet maydanoz ekliyorum. Tekrar kapağını kapatıp biraz dinlendireceğim. Yeterince dinlenen harcı daha çabuk soğuması için geniş bir kaba alıyorum. Tezgahımı tekrar sildim, yaprakları serdim. İç harç da soğudu. Hemen yapımına başlıyorum.
Tüm yaprakları bu şekilde sarıyorum. Yaprakların hepsini sardım. Şimdi içinde pişireceğim kabı hazırlıyorum. Tencerenin dibine önce biraz yaprak sereceğim. Şimdi en önemli kısma geldim. Üzüm koruğunu tencereye yerleştireceğim. Önce taneleri bu şekilde salkımından ayırdım. Şimdi bu tanelerin yarısını tencerenin alt kısmına alıyorum. Avucumuzda bir avuç üzüm tanesi yeterli. Şimdi yaprakları tencereye tek tek diziyorum. Hepsini tencereye yerleştirdim. Üzerini kapatmadan önce geriye kalan koruk tanelerini de üzerine döküyorum. Tekrar üzüm yaprağıyla üzerini kapatıyorum. Şimdi üzerine bir tabak kapatıyorum. Dolma taşı vazifesi görüyor bu şekilde. Üzerine şöyle bir çay bardağı tam dolmayacak şekilde zeytinyağı gezdiriyorum. Bir kaşık salçayı sıcak suda eritip üzerine gezdiriyorum. Üzerine 1,5 bardak su ekleyip ocağa alıyorum. Kaynar su ekledim. Kaynayıncaya kadar harlı ateşte tutuyorum. Kaynamaya başladı. Hemen ocağı kısıyorum. En az 35-40 dakika bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi kontrol ettim. Pişmiş. Artık ocağı kapatıp yemeği soğumaya bırakıyorum. Yemeğim iyice soğudu, dinlendi. Şimdi tabağa alıyorum. Sarmalar hazır. Gerçekten çok güzel bir lezzet vermiş üzüm koruğu. Üzüm koruklarının tam mevsimi. Bulabilirseniz mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet, şifa olsun.